Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fazonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün 9 Ekim 2025 ve yabancı basında Türkiye ile ilgili dikkat çeken haberleri sizler için derledim. Hemen başlayalım. İlk haberimiz Orta Doğu'dan. Hamas, Gazze'ye yardım ulaştırılması ve İsrail'le ateşkes görüşmeleri kapsamında Türkiye'nin kritik bir rol oynadığını bir kez daha dile getirdi. Arap basınına göre Hamas, ABD Başkanı Donald Trump, Katar, Mısır ve Türkiye'nin bu süreçteki katkılarını vurgulayarak İsrail'in anlaşmaya sadık kalması konusunda uluslararası garanti talebinde bulundu. Bu, Türkiye'nin bölgesel barış çabalarındaki etkin rolünü bir kez daha gözler önüne seriyor. Devam edelim. Reuters, Türkiye'nin İsrail'in Gazze'ye yardım taşıyan bir filoya yaptığı müdahaleyi korsanlık olarak nitelendirdiğini ve bu tür müdahalelerin uluslararası hukukun ihlali olduğunu belirttiğini yazdı. Bu açıklama Türkiye'nin bölgede insani yardım sağlama çabalarına vurgu yapmayı sürdürdüğünü gösteriyor. Yine Reuters'tan bir diğer habere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hamas'a Filistin meselesinde doğru stratejiyi benimsemeleri gerektiğini diplomatik yollarla anlattıklarını ifade etti. Erdoğan bu açıklamalarıyla Türkiye'nin bölgedeki çözüm odaklı tutumunu pekiştirdi. Suriye'ye geçelim. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'deki Kürt güçlere bir çağrıda bulunarak ayrılıkçı gündemlerinden vazgeçmeleri gerektiğini söyledi. Reuters bu çağrının Suriye'nin kuzeyindeki duruma yönelik artan kaygılarla bağlantılı olduğunu aktardı. Türkiye'nin sınır güvenliği konusundaki hassasiyeti bir kez daha net bir şekilde vurgulanmış oldu. Bir diğer haber ABD-Türkiye ilişkileri üzerinden. Aynı zamanda ekonomi ile ilgili önemli bir gelişmeye de bakalım. Türkiye'nin ABD'de Halkbank'la ilgili süren davada 100 milyon dolarlık bir uzlaşma önerdiği iddia edildi. Reuters'ın haberine göre bu teklif, Halkbank'ın ABD yaptırımlarını ihlal ettiği iddiasıyla açılmış davanın çözümüne yönelik bir adım olabilir. Aynı haberin ardından Halkbank hisselerinin ciddi bir yükseliş kaydettiği aktarıldı. Ekonomiden kültür ve turizme bir geçiş yapalım. New York Times, Türkiye'nin Urla bölgesinde yeniden filizlenen bir şarap kültürüne dikkat çekti. Urla, gastronomi, bağcılık ve deniz kenarındaki sakin ortamıyla birlikte bir turizm cenneti olarak tanıtılmış. Bölgede üretilen şarapların lezzeti ve kalite yükselişi uluslararası basında adeta takdirle karşılanmış diyebiliriz. Son olarak BBC'de çıkan bir gelişmeyi aktarmak istiyorum. Türkiye'de bir dizi ünlü sanatçının uyuşturucu kullanımı iddiasıyla sorguya alındığı ve kan örneği vererek ifadelerine başvurulduğunu yazmışlar. Haberin detaylarında kimlerden bahsedildiği yer almasa da bu soruşturmanın epey ses getirdiği görülüyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugün dış basında Türkiye'yi ilgilendiren başlıca haberleri sizlere aktardım. İnişli çıkışlı bir gündem ama ülkemiz farklı alanlarda adını duyurmaya devam ediyor. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Fason Radyo.